Çe. Çakır gözlüm günaydın mesajını kendi getirmemiş bugün. Ay. Ee, buradan da yazmamış.
Efendim kara kız.
Çakır gözlüm günaydın. Ay neredesin sen?
Kısa bir işim var benim Yeşim. Ben seni sonra ararım, oldu mu?
Ya,
Yüzüne telefonu kapattım diye sonra canımı okuyacaksın Yeşim ama... Zaten senden önce Toprak abim okuyacak. Hadi bakalım.
Hayırdır Çınar Barutçu?
Hayır mı şer mi? Onu sonra görürüz. Sen sahibini çağır.
Ne yapacaksın?
Üç buçuk acılı Adana söyleyeceğim. Çağır lan!
Oo Çınar. Ayaklarına sıcak su mu serpeyim, soğuk su mu? Sen buraların yolunu bilir miydin?
Lazım geldiğinde biz her yolu biliriz Satır Celal. Ama gel gör ki bunu sen unutmuşsun.
Vay aslanım vay. Sizi tanımasam bile toprakla kardeş olduğunuzu anlardım. Sen de aynı ağabeyin gibi boyundan boyuk laf edersin.
Sen de yiyemeyeceğin, yutamayacağın lokmalara göz dikiyorsun Satır.
Ha bu laf iyi oldu. Lokma olduğunuzu anlaman güzel.
Benim senin kadar boş vaktim yok Satır. O yüzden bir kere konuşacağım. Pisliklerinle bizi alt edemezsin. Vazgeç.
Vazgeçmeyi sevmem Çınar. Bir laf var bilir misin? Ya o kılıcı kınında tutacaksın ya da kınından çıkardın, adamın kalbine saplayacaksın. Ben kılıcı kınından çıkardım. Bir daha kınına girmez.
Sen o kılıçla benim canımı alsan da ne benden sana damat olur, ne de bizim gemilerden sana tezgah. Anladın mı Satır Celal? O yüzden boş ihbarların, yangınların bizim fikrimizi değiştirmez.
Değişir Çınar. Damadım da olacaksın, gemilerle silahlarımızı da taşıyacaksın.
Bela mısın lan sen? Başlayacağım şimdi senin kılıcına da, kaçak soktuğun silahlara da. Seni polise şikayet edeceğimizi sen hiç düşünmedin mi?
Bak onu düşünmedim değil. Ama dedim ki benim sevgili dünürüm Osman Bey'i bunlar harcamaz. Adına leke getirmezler dedim. Nasıl? İyi demiş miyim?
Osman abi seninle mecburen dünür oldu. Yoksa senin pisliklerinle uzaktan yakından alakası yok.
He vallahi. Yok. Çok temiz adamdır şerefsiz. Ama bunu bir sen biliyorsun, bir de ben biliyorum. Basın anlar mı? Anlamaz. Adamın ipini çekerler.
Barutçularla dünür olayım, gemileriyle silahlarımı kaçırayım, müsteşarla dünür olayım, kanundan yırtayım diyorsun ha?
Aynen öyle derim damat. Ulan ne güzel dünürler bulmuşum kendime. Maşallah ba.
Ben de sana diyorum ki Satır, bu yangınlar, bu ihbarlar bize işlemez. Değil malımı, canımı alsan da bize istediğini yaptıramazsın.
Ulan canını ne edeyim? Sen bana canlı lazımsın. Daha seni damadım edeceğim.
O deli kızına da başka damat bul Satır. Ben yakında evleniyorum. Hatta senin şu mecazlı söyleyişlerine söyleyecek olursak. Sen benim üstüme bir bardak soğuk su iç. Hadi eyvallah.
Komik uşak.
Osman abi seninle mecburen dünür oldu. Yoksa senin pisliklerinle uzaktan yakından alakası yok.
He vallahi. Yok. Çok temiz adamdır şerefsiz. Ama bunu bir sen biliyorsun, bir de ben biliyorum. Basın anlar mı? Anlamaz. Adamın ipini çekerler.
Barutçularla dünür olayım. Gemileriyle silahlarımı kaçırayım. Müsteşarla dünür olayım. Kanundan yırtayım diyorsun ha?
Aynen öyle derim damat. Ulan ne güzel dünürler bulmuşum kendime. Maşallah ba.
Alo. Osman abi. Sana söyleyeceklerim var.
Oo Dünür. Sen buralara gelir miydin?
Ee, getirtene bakacaksın Satır.
Ula zip zip. Ha bakışlarını pek beğenmedim. O nedir? Kendine yeni telefon mu aldın? Hayırlı olsun. Ula kaç pikseldi o?
Osman abi, seninle mecburen dünür oldu. Yoksa senin pisliklerinle uzaktan yakından alakası yok.
He vallahi. Yok. Çok temiz adamdır şerefsiz. Ama bunu bir sen biliyorsun, bir de ben biliyorum. Basın anlar mı? Anlamaz. Adamın ipini çekerler.
Barutçularla dünür olayım, gemileriyle silahlarımı kaçırayım. Müsteşarla dünür olayım, kanundan yırtayım diyorsun ha?
Aynen öyle diyorum damat. Ulan ne güzel dünürler bulmuşum kendime. Maşallah ba.
Bana bak Satır. Ha bu elimdeki ses kaydıyla bana hiçbir halt edemezsin. O pençelerini parçaların üzerinden çekeceksin. Seni de bir kere daha uyar. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.